Başkanım, bu yıl ikincisi düzenleniyor. Hem Toroslar Belediyesi'nin hem Büyükşehir Belediyesi'nin katkılarıyla neler düşünüyorsunuz?
Aslanköylere, aslan yüreklere bu festivaller gayet güzel yakışıyor. Geçen sene de yapmıştık birincisini, bu sene ikincisini yapıyoruz. Dernekle beraber, muhtarımızla beraber gayet güzel gidiyor. Bu sene de yine yerel sanatçılarımız ve Büyükşehir Belediyesi'nin orkestrası burada. Geçen seneki gibi çok eğlenceli, çok kalabalık, çok şenlikli geçeceğine eminim. Bütün Aslanköylere ve Toroslara hayırlı uğurlu olsun diyorum. Çalışmalarımız devam edecek. Bu arada da Büyükşehir Belediye Başkanımız Vahap Seçer'e hem Toroslar Belediye Başkanımız Abdurrahman Yıldız'a da çok çok teşekkür ediyoruz bu etkinlikleri bize sağladığı için.
Arslanköy geçmişte son derece çekim merkezi olan birçok sanatçının, yazarın, şairin yetiştiği bir merkez. Aydınlık yüzlerin olduğu bir ilçemizdi. Ama son yıllarda biraz ihmal edildi. Ama yeniden işte Arslanköy'den insanların, Arslanköylülerin kendi yörelerini tekrar kamuoyuna tanıtma amacıyla bu tür etkinlikleri yapması çok güzel. İkincisi yapılıyor bu şenliğin. Büyükşehir Belediyesi, Toroslar, birçok kurum sponsor oluyor, destek veriyor. İnsanlar geliyor. Baktığınız zaman burada halk var yani. Halkla iç içe olmak, halkın buraya gelmesi, yılda bir defa iki defa da olsa bu etkinliklerde bir arada olması onlara da farklı bir can katıyor. Bence bunun çok daha büyütülerek, çok daha geliştirilerek Arslanköy'ü çok iyi anlatabilecek bir festival havasına dönüşmesi gerekiyor. İmza günlerinin olması lazım, ormanlıkların yaratılması lazım, burada değişik şenliklerin yapılması lazım. Bu bir başlangıç ama evet, bundan sonra çok daha Arslanköy'ü iyi tanıtılacağına inanıyorum bundan sonra.
Önemli olan tanıtılması lazım.